Böyle şarkı koyarız ona. Ondan sonra durdurup oraya.
Korona kurallarını nasıl koruyacağız bugün? Evet, galiba bütün umutlar bitmişken bir Rus bulduk. Şimdi gidiyoruz yukarıya doğru. Şurada. İşte bulduk. Şimdi kendilerine doğru gidiyoruz. Kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz arkadaşlar. Sen de merhaba diyeceğim mi?
Merhaba.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz biz? Ne yapmaya çalışıyoruz Batu?
Rus bulmak.
Evet, Rus bulmaya çalışıyoruz. Rus nedir?
Göstereyim şöyle.
Evet.
Bunlardan işte böyle kart veriyorlar.
Evet, Rus, russekort deniyor bunlara. Ruslar,
Okulları bit bitiren.
evet. Norveç'te liseyi bitirenler Rus oluyor. Liseyi bitirme yıllarında veya liseyi bitirme aylarında Nisan'dan itibaren sınav öncesine kadar dönemler oluyor. Ne yapıyorlar o sırada? Kırmızı kırmızı giyiniyorlar. Ee, ya da mavi ya da siyah tulum gibi özel kıyafetleri var.
Ya da bir başka renk. Ya da şey em, gül.
Evet, yani şey sarı.
Ha, gül değil, gül.
Ha, ya da altın rengi. Altın rengi de oluyor mu?
Evet.
Hmm, tamam. Rus Norveç'in bir geleneği. bin dokuz yüz beş yılında başlamışlar. O zamanlar sadece üniversiteye girenler, yani üniversiteye devam edecek olanların giydiği bir kıyafetmiş ve de kutluyorlarmış bunu. Daha sonraki yıllarda bin dokuz yüz on beş falan gibi yıllarda da sanıyorum ilk kez Oslo'daki Ekonomi Üniversitesi mavi giymiş. Ondan sonra meslek liseleri de siyah giymeye başlamış yıllar içerisinde ve de bu daha sonrasında sadece liselerin mezun olduğunda yaptığı bir eylem haline gelmiş. Ne yapıyorlar? Ee, özellikle yirmi Nisan'dan veya on bir Nisan'dan, şehirlere göre değişiklik gösteriyor, başlayan tarihten on yedi Mayıs'a kadar, on yedi Mayıs'ta Norveç'in milli bayramı, anayasanın günü.
Hı hı.
O zamana kadar geziyorlar. Bu kıyafetlerle sadece geziyorlar. Çeşitli aktiviteler yapıyorlar. Çeşitli challenge'lar yapıyorlar kendilerine. Şöyle yapalım, böyle yapalım falan gibi. Aynı zamanda tabii son yıllarda özellikle çok içmeye dönmüş. Ee, çok böyle içki içiyorlar. Dışarılarda geziyorlar. Hiç eve girmiyorlar. Kendilerine çeşitli challenge'lar koyuyorlar. Onların karşılığında çeşitli badge'ler alıyorlar. Ee, ilk başta yaptıkları şey de aslında kıyafetlerini tasarlamak. Kendileri tasarlıyorlar. Ve de iki tane önemli gün var bu günler içerisinde. Biri bir Mayıs, biri on altı Mayıs. bir Mayıs'ta ilk kez kıyafetlerindeki şapkaların üzerine özel kendi nickname'lerini, yani böyle takma isimlerini yapıştırıyorlar. O öyle bir özel günleri. on altı Mayıs'ta da çok büyük parti yapıyorlar. Bugün aslında on altı Mayıs, yarın on yedi Mayıs, bugün on altı Mayıs. Şehirde de bir sürü Rus görmemiz gerekiyor aslında ama şimdi Batu'yla Evet.
Burada şapkası.
Trondheim'da kalenin oradayız. Biraz rüzgarlı bir gün bugün. Ee, birazdan şe- şehre buradan bakıyoruz. Kırmızı insanlar görebilir miyiz diye. Daha göremedik ama değil mi? Şehre inip bakmaya başlayacağız.
Evet.
Çünkü Batu ve Batu'nun arkadaşları, yani genelde ilkokuldakiler veya yuvadakiler kart topluyorlar. Russekort topluyorlar. Bu Ruslar liseden mezun olduklarında böyle bir kart bastırıyorlar kendilerine. Şöyle gösteriyorum, tekrar gösterebilirsin. Bu kartları özel kendileri tasarlıyorlar. Üzerlerinde fotoğrafları, bir slogan yazıları, hangi okuldan mezun oldukları vesaire gibi, kendi istedikleri gibi. Bu kartlardan beş yüz altı yüz tane yanlarında taşıyorlar bu dönemde. Sonra da her isteyene veriyorlar. Birbirlerine veriyorlar hatıra amaçlı. Ve de bir de e, bir sürü çocuklar, e, yuvaya giden, birinci sınıfa giden çocuklar Batu gibi gidip onlardan istiyor, onlar da veriyor. Değil mi?
Evet.
Batu bir, bir süredir yapıyor bunları. Birazcık bulabildik. Koronadan dolayı daha azlar. Çok dışarıda yoklar bu ara. Ama biz biraz daha gezip bulmaya çalışacağız şimdi Batu'yla.
Evet. Şey düşünmüştüm, böyle çekileceğiz. Kendisi böyle azıcık duracak.
Hmm.
Ondan sonra böyle şarkı koyarız ona. Ondan sonra durdurup oraya.
O zaman Batu'nun dediği gibi yapıyoruz arkadaşlar. Biz şimdi yavaş yavaş çekileceğiz. Ondan sonra biraz oraya gösterecek. Sonra şarkı koyacağız. Ardından da şehre gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Şimdi Bakkland'e geldik. Burada biraz daha Rus arayacağız.
Hı hı.
Bakalım bulacak mıyız?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi.
Bakalım var mı buralarda? Görüyor musun hiç Rus?
Hı hı. Kırmızı.
Gel elini ver. Şu taraftan gidelim. Buralarda var mı? Yok. Köprüye doğru gidiyoruz, tamam. Oradan karşıya bakacağız. Trondheim şehir merkezine geldik. Burada da Rus bulamazsak hiçbir yerde bulamayız, değil mi Batu? Şöyle bakıyoruz. Buralarda var mı? Hiç görünmüyor. Bu tarafta var mı? Biz on beş yirmi dakikadır geziyoruz. Trondheim şehir merkezinin her tarafını gezdik, değil mi Batu?
Evet.
Evet ve Batu'nun da yüzünden görebileceğiniz gibi henüz bir Rus bulamadık. Ha?
Evet.
Üzüldük mü?
Hmm, çok değil. Ya, yani gerçekten üzülmedik.
Çok değil. Dün biraz toplamıştık. Evet. Şimdi başka yürüyüş yolu olan bir yere gideceğiz. Biraz da orada aramaya devam edeceğiz. Orada da bulamazsak artık kendimiz internetten bulduğumuz görüntülerle size anlatmaya çalışırız. Hadi gidiyoruz. Hazır mısın oraya Batu?
Hı hı.
Hadi bir, iki, üç.
Arayışlarımız sonucu bir şey bulamadık. Bugün on yedi Mayıs, değil mi? Evet.
Hip hip hurra.
Hip hip hurra. <laughs> Norveç'in milli bayram günü. Ee, hala Rus bulamadık ama madem Rus bulamadık aynı zamanda on yedi Mayıs'ta biraz anlatacağımız bir video olarak devam ediyoruz. Ee, belki bugün Rus da buluruz.
Evet.
Nasıl olduğunu da gösteririz, değil mi Batu?
Evet.
Şimdi Batu'nun okuluna gidiyoruz. Size bazı görüntüler göstermeye çalışacağız gördüğümüz. Burada kuşlar bağırıyor. Evet, bugün herkes her yere bayraklar asıyor. Büyün atlarını giyiyorlar.
Ben de.
Büyün atları ne? Ee, geleneksel kıyafetleri.
Geleneksel kıyafetleri.
Eğer geleneksel kıyafet giymek istemiyorlarsa genelde takım elbise veya şık elbiselerle gidiyorlar.
Evet.
Biz de şimdi okul, okuldaki kutlamaya gideceğiz. Aslında iki yüz kişi sınırlaması var. O yüzden biz sadece uzaktan bakabileceğiz. Çok yaklaşamayacağız. Şansımıza güzel de bir hava var.
Evet, öğleden sonra yağmur bekleniyor ama en azından bizim işimiz zaten on ikide biteceği için şanslıyız.
Evet. Evet, korona kurallarını nasıl koruyacağız bugün? <laughs> Bu kadar kişi. İşte okulumuz.
Tamam, gel özür dilerim.
Şurada bekleyeceğiz galiba. Dışarıda okulun içine girmeden durmaya çalışacağız. Müdür konuşması ve birazdan buradan kortej başlayacak. Şimdi e, Syttende Mai'da hip hip hüra, hip hip diyecek.
Evet.
Diğer taraf hüra diyecek.
Hip hip hurra.
Hip hip hüra, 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 hüra diyecekler. Göreceksiniz birazdan. Başlıyoruz.
Özellikle bando müziği başlayınca ben bayağı etkilendim.
Evet.
<laughs>
Bizim aklımıza herhalde kendi bayramlarımız geliyor şimdi.
Evet.
Pek de yıllardır tabii ki de katılmadığımız ve bilmediğimiz.
Evet. Katılmadığımız, katılamadığımız.
Çok güzel bir şekilde hepsi yaşıyorlar bunu. Biz de
Söyleyecek çok şey var ama.
evet duygularımızı ifade ediyoruz. Gözlerimiz doldu. Herkes güzel kıyafetlerini giymişler, hazırlanmışlar sabahın köründen beri.
Heyecanla geliyor. Evet, herkes bu amaçla, sadece bu amaçla gelip bunu kutluyor.
Evet.
Cıvıl cıvıl.
Evet, tek yaptıkları hip hip hüra, hip hip hüra <laughs> demek. Güzel bir coşku ama çok güzel bir coşku.
Evet, evet.
Herkesin bir arada olması çok güzel bir şey. Evet, şimdi şehir merkezine geldik. Şehir merkezi bayağı kalabalık görünüyor aslında. Ama tabii bir on yedi Mayıs'a göre yine de daha durgun diyebiliriz. En azından rahat rahat park edilebiliyor, her yere girilebiliyor ama şimdi aynı zamanda hem Rusların peşindeyiz hem de on yedi Mayıs kutlamalarını sizlere biraz daha gösterebilmek için biraz da burada yürüyeceğiz. Burada bir şeyler var.
Ama çocuk. Onlar polis mi bilmiyorum anneciğim. Herhalde galiba onlar yine şey, e, korps.
Evet, galiba bütün umutlar bitmişken bir Rus bulduk.
Nerede ya?
Şimdi gidiyoruz yukarıya doğru. Şurada.
Aa, evet.
İşte bulduk. Şimdi kendilerine doğru gidiyoruz. Evet, şimdi çocuklar gördüğünüz gibi orada yanlarına gidiyorlar. Veya göreceğiniz gibi. Onlar da kartlarını veriyor.
Şimdi Batu da gidip isteyecek. Umarım kartı varsa verecek. İşte bu. İki günün sonunda başardık. Bakayım. Göster. Başardık. <laughs> Biz iki gün sonunda amacımıza ulaştık.
Tam umudumuzu kesmişken bulamadık diye video da çektik, hatta kapanış videosu çektik.
Sonunda.
Ondan sonra üç tane Rus karşımıza çıktı. O yüzden çok mutluyuz şu anda. Göster kartları Batu sen de. Günün ürünleri.
Bir, bu, iki, bu, üç, bu.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde çocuklar topluyor. Rusları bulabilirsiniz. Aslında Rus daha kolay bulunuyordu ama bu sene birazcık böyle herhalde.
Evet.
Normalde saat dörtte onların e, geçidi oluyordu falan ama bu sene olmayacak.
Aramadığımız zaman çok kolay buluyorduk. Her yer Rus doluydu. Bu sene aradığımız için biraz zorlandık ama yine de bulduk.
Ama güzelliği ne oldu?
<laughs>
Aslında bir Rus videosu diye başladık. on yedi Mayıs videosu olarak devam etti.
Evet, güzel bir video olacak gibi.
Birazcık da on yedi Mayıs'ı anlatmış olduk.
Bu arada bilmeyenler için katıl butonumuzu aktive ettiğimizi ve Discord kanalımızı açtığımızı tekrar belirtmek istiyoruz.
Bu videonun altındaki linkten de kolaylıkla katıl butonunun olduğu yere ulaşabilir. Oradan ayrıcalıklara bakabilirsiniz. Ayrıca Discord kanalının sunucusu da, daha doğrusu Discord sunucumuz da aşağıda görünüyor. Sunucuya herkes katılabiliyor. Sunucumuz ücretsiz. Fakat daha özel kanallara gelmek isterseniz üyelerimize özel, katıla gelen üyelerimize özel, bunun için de katılabilirsiniz bize.
Dokuz tane bulmuşum.
Şimdilik bizden bu kadar. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir.
Hepimize ve herkese, tüm dünyaya diyelim, böyle güzel, coşkulu kutlanabilecek bayramlar sağlıkla diliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ve de bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.